Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir elmalı kek tarifiyle geldim. Üzeri kırıntılı, içi bol elmalı ve nemli nemli yumuşacık güzel bir kek. Yapılışı çok kolay, mikser bile kullanmıyoruz. Çok aşırı derecede püf noktaları yok. Sadece oda sıcaklığındaki malzemeleri kullanarak basit bir şekilde hazırlayacağımız enfes bir elmalı kek tarifi. Bu tarif benim favori tarifim oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. 2 tane yumurtanın üzerine yarım su bardağı şekeri ilave ettim ve güzelce karıştıracağım. 2 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdun sulu tarafından olmasın, katı tarafından kullanalım. Eğer çok suluysa yoğurdunuz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kaşıkla hepsini karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi eklemeye devam edeceğim. Bir su bardağından biraz eksik gördüğünüz gibi çekilmiş, ince çekilmiş cevizimi ekliyorum. O eksik kalan kısmını ayırdım üzerine kullanmak için. Ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve hepsini yine tekrar şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Bir su bardağı da unum var. Unumu da güzelce karıştırıyorum bütün malzemelerle birlikte. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen sizden rica ediyorum, kanalıma abone olarak destek olun. Yorum yapın ve beğeni bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Bunlar bizim için çok ama çok önemli oluyor. Sizin sayenizde daha fazla kişiye ulaşabileceğim bu sayede. Gördüğünüz gibi yarım tatlı kaşığı kadar kabartma tozu ilave ettim. Ve bir çay kaşığı silme, bir çay kaşığı da karbonat ilave ediyorum. Yumurta kullandığım için ve un miktarı da çok fazla olmadığı için bir paket de vanilya ilave ettim. Bu da yine sizin tercihinize kalmış. Yumurta kokusu gelmesini sevmiyorum ben. O yüzden ilave edip karıştırıyorum. Bu çok kabaran bir kek değil. O yüzden azıcık kullandık kabartma malzemelerini. Şöyle 3 tane orta boy elma var. Bunların kabuklarını soydum, doğradım ve gördüğünüz gibi bir çay kaşığı tarçının birazını bunun üzerine döktüm ve şöyle elimle karıştırıyorum. Geri kalan kısmını da hamura ilave ettim. Onu da orada karıştıracağım. Tarçın ilavesini tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Ama benim kullandığım miktarlarda çok güzel olmuştu. O yüzden bu ölçüde yapmanızı tavsiye ediyorum. Karıştırdıktan sonra elmamı da ekliyorum ve tekrar güzelce karıştıracağım.
Bunun içi bol elmalı olduğu için ve çok fazla un katmadık. Yani basık bir kek oluyor. İçi o yüzden çok nemli, ıslak oluyor. Şöyle yağlı kağıdı önce elimde buruşturdum. Sonra küçük yuvarlak bir borcamın içerisine koydum. Daha düzgün dursun diye yağlı kağıdı önce elimde buruşturdum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Tüm kekimi bunun içerisine güzelce koyacağım. Kenarını köşesini düzelterek yayacağım bir güzel. O kadar güzel bir kokusu var ki yaparken bile çok güzel kokuyor. Yani yemek için sabırsızlanıyorsunuz ve pişerken bütün ev mis gibi tarçın kokuyor. Yani o kek kokusu muhteşem ve yiyen herkes çok bayıldı. Ertesi güne sadece yarım dilim bir kek kalmıştı. Ertesi günde yine çok güzeldi. O yüzden kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum bu keki. Şöyle kenarını köşesini düzelttikten sonra ayırmış olduğum cevizin üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Kırıntılı kısmını yapacağız ve 2 yemek kaşığı kadar erimiş tereyağı ilave ediyorum. Şimdi ununu ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı önce ilave ettim. Karıştırdım. Islak bir kum kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Bu kırıntılı kısmı yapmak için kullanacağız bunu üst kısmına. Tekrar karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı daha ilave ettim. Şimdi görüntüsünü göreceksiniz zaten. Biraz daha az geldi ve çok azıcık daha ilave edeceğim. Toplamda 2,5 yemek kaşığı kadar un ilave etmiş oldum. Ceviz, toz şeker, erimiş tereyağı ve un ilavesinden hazırladığımız bu kırıntıyı azıcık da tarçınla lezzetlendiriyorum. Çünkü üstünde de böyle güzel bir koku gelsin istiyorum tarçında. Çok da yakışmıştı. Böyle etrafına gelecek şekilde, her yerine gelecek şekilde elimle ufalayarak yerleştiriyorum. Bu üst kısmı kırıntılı olduğu için böyle bisküvi kırıntısı gibi ya da kurabiye kırıntısı gibi oluyor. İçi yumuşak bir kek. Gerçekten lezzeti çok çok güzel olmuştu. Şimdi hepsini yerleştirdikten sonra şöyle bir iki kere masaya vuruyorum, içindeki hava gitsin ve tam yerleşsin diye üzerindekiler de. Alt üst ayar 180 derece fırında tam 40 dakika pişirdim. Bir kürdan testi yaptım ve temiz çıkıyordu kürdanım ve çıkarttım. Altı üstü kenarı köşesi gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi bunu çıkarttım. Mutlaka ama mutlaka dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben sıcakken kestim. Ve şu an <laughs> gördüğünüz gibi bıçağı da yağlı kağıdı delip içinden geçirmişim. Cebelleşiyorum buradan bir dilim keki alabilmek için. Dikkatli kesin ve yağlı kağıdın yırtmayın. Şimdi göreceksiniz, yağlı kağıdı yırtıp oradan keki almaya zorluyorum habire.
Sonunda başardım. Çok sıcak olduğu için kek dinlenmedi. Biraz dinlendirin. Ben mutfak çok karanlık oluyor ve sonra gün ışığı gidiyor. Görüntü tam olarak, renkler tam olarak çıkmıyor diye acele ettim ve sıcakken kestim. Bakın gördüğünüz gibi yağlı kağıdın o kısmı yırtılmış. Oradan keki almak tabii ki zor. Dinlendikten sonra kek biraz daha oturacaktır. Böyle içini falan çekecektir. Bakın kırıntısıyla, içinin bol elmasıyla şahane ve sıcakken yani o kokuya dayanamadım. Yedim bir dilimini. Gerçekten sıcakken bile enfesti. Şöyle içinin bol elmasını göstermeye çalışıyorum. Şimdi çatalla da böleceğim. Üst kısmı kıtırlı, içi yumuşacık, bol elmalı, tarçınlı, enfes bir kış keki oldu bu. Bu kek gerçekten çok basit yapımı, tadı da inanılmaz güzel bir kek ve herkes çok beğendi. Benim kardeşim çok fazla kek sevmez, o bile çok beğendi. O yüzden herkese çok çok tavsiye ediyorum yapıp yemenizi. Sadece benim gibi acele etmeyin, hemen kesmeyin. Bir 5-10 dakika dinlendirin. Duman üstündeyken kestim ben. Dinlenince daha bir iyi olur. Bir de tabii keserken dikkat edin. Benim gibi yağlı kağıdın altına bıçağı geçirip oradan <laughs> keki almaya zorlamayın. Bazen böyle kazalar olabiliyor çekim yaparken. Bunları da olduğu gibi gösteriyorum zaten. Hani benim yaptığım hataları siz yapmayın diye burada tecrübe paylaşıyorum ve olduğu gibi söylüyorum zaten. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.